Hey hey buradayım, biraz daha yukarı. Heh, beni gördün. <laughs> Ah. <laughs> Durun videoya başlayalım.
Tamam tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Bebek bize bakıcılık yapmaya çalışacak. Fakat bizler bakıcı istiyor muyuz?
İstemiyoruz.
İstemiyoruz. Tabii ki de istemiyoruz. O yüzden bakıcıyı evden göndermeye çalışacağız.
Evet.
Evet. Ve bunun için arkadaşlar bir sürü şakalar hazırladık.
E o zaman bugün çok eğleneceğiz diyebilir miyiz?
Tabii ki de diyebiliriz bakıcı. O zaman arkadaşlar Squid Bebeği bekleme vakti.
Şu anlık gelen giden yok gibi gözüküyor. Ama yine de ben her ihtimale karşı biraz daha dikkatli bakayım. Şimdi gözden bir şey kaçırırsam laf ederler. Aha aha, Squid bebek geliyor geliyor. Hemen bizimkilere haber vermem lazım. Hemen hem de. Arkadaşlar arkadaşlar çabuk buraya gelin. Squid bebek geliyor.
Ne? Hani nerede?
Bakın tam şurada. Bize doğru geliyor.
Evet gördüm baş gardiyan. Her şey hazır değil mi arkadaşlar?
Evet Yiğit, maskeyi elime aldım. Birazdan kafama takacağım. Squid bebek gelince de planladığımız gibi onu korkutacağım.
Tamam o zaman yerlerimize geçelim. Vallahi çok eğlenceli olacağa benziyor. Neyse neyse. Bakıcı hazır mısın?
Hazır sayılırım. Şu maskeyi kafama taktım mı? Tamam işte. Ben hazır oldum arkadaşlar.
Oo bakıcı çok korkunç görünüyorsun. Vallahi gece karşıma çıksan var ya. <laughs> Artık neler olurdu bilmiyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar Squid bebek geliyor.
Tamam tamam herkes yerine geçsin.
Lay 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 lay. İşte geldim. Çocuklar ben geldim. Squid bebek. Kapıyı açar mısınız? Hello çocuklar, orada mısınız?
Hazırsın değil mi baş gardiyan? Seni bekliyoruz.
Tamam Yiğit tamam. Hemen şu maskeyi giyiyorum ve tamam ben hazırım. Üstümü kapatabilirsin.
Tamam tamam kapatıyorum. Çok eğlenceli olacağa benziyor. Ha unutmadan şu elması şuraya koyayım da Squid bebek elması görünce onu almak istesin.
Çocuklar orada mısınız?
Almaya geldiğinde ise ikinci kez korkutalım. Ve canavarlı eve hoş gelsin. <laughs> Neyse neyse durun. Daha fazla bekletmeyelim ki bizden şüphelenmesin şimdi. Aa arkadaşlar sanki kapı çalıyor. Hemen ben bir şu kapıya bakayım. Allah Allah, acaba kapıyı nasıl duymadık ya? Kusura bakma Squid bebek, biraz geç duyduk kapıyı.
Biraz mı? Biraz mı geç duyduğunuzu sanıyorsunuz? Ben burada sizi bekliyorken ağaç oldum resmen. Her neyse ne yapıyorsunuz bakalım, nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz. Ama sana bir sürpriz hazırladık. Yukarı bakman gerekiyor. Yukarıya bakınca eminim ki çok seveceksin. Yukarı bak Squid bebek.
Tamam o zaman bakın. Aa, bir saniye telefonum çalıyor. Aa, Dila abla arıyor beni. Ben bir yukarı çıkıp onunla konuşup geleceğim. Sonra bakarım sürprizinize.
E bir saniye ama şimdi bakman gerekiyordu. Hay Allah arkadaşlar şaka patladı.
Evet, büyük bir talihsizlik oldu. Dila abla da tam zamanını buldu arayacak.
Hey arkadaşlar ben halen daha buradayım. Unutmadınız değil mi?
Yok yok unutmadık baş gardiyan. Yalnız şaka başımıza patladı.
Evet.
Arkadaşlar ilk bir beni çıkarsınız diyorum. Sonra konuşsak diyorum.
Aa, tamam tamam baş gardiyan. Kusura bakma vallahi unuttum.
Şimdi çıkarıyorum seni.
Tamam tamam sorun yok arkadaşlar. Ben iyiyim, merak etmeyin.
Bu arada şuraları kapayım ki şimdi Squid bebek bir şeylerden şüphelenmesin. Çünkü daha yapacağımız çok şaka var.
Aynen öyle bakıcı. Her ihtimale karşı B, C ve D planlarını yapmıştık. Şimdi B planını uygulama vakti. Arkadaşlar üstüme binin. Tamam. Sıra sende baş gardiyan ve sen de tamam. İşte bu şekilde birazdan yukarı çıkacağız. Ve Squid bebeğin ödünü kopartacağız. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar.
Of dur Yiğit.
<laughs> Bu şekilde yürümek çok iyi ya. Neyse neyse. O halde yukarı gitme zamanı.
Merak etme Dila abla. Onlara çok iyi bakacağım. Şu anda telefonu kapatmam lazım. Ev çok dağınık. Her yerde oyuncaklar var. Şu oyuncakları tek tek toplamam lazım. Ya bir saniye. Bu Creeper değil mi? Allah Allah. Bu maskenin burada ne işi var? Neyse bir şunu kafama takayım. Çocuklara ufak bir şaka yaparım. Eğleniriz. Çok da güzel oldu. O halde çocukları çağırayım. Çok...
Creeper var. Oh, bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Bu Creeper Squid bebek değil mi?
Evet o. Creeper Squid bebek.
Aa, Squid bebek neden Creeper maskesi taktın?
Asıl size sormalı. Siz neden canavar maskesi taktınız? Ödümü patlatıyordunuz. Her neyse hepiniz cezalısınız. İçeri geçin bakalım. Salondan asla çıkılmayacak. Ne olursa olsun. Bu size bir ceza. Umarım aklınız başınıza gelir. Ve bir daha bakıcınıza böyle eşek şakası yapmazsınız.
Sen öyle san Squid bebek. Arkadaşlar C planı için <laughs> hazır mısınız? <laughs> Arkadaşlar öyle güzel bir C planımız var ki kim anlatmak ister?
Dur dur Yiğit, bu sefer anlatmayalım. Bu sefer gösterelim. Arkadaşlar biz her ihtimale karşı C planını da hazırladık. Olur da Squid bebek şaka yaptığımızı fark ederse diye.
Evet arkadaşlar ve biz bu noktada düşündük ki balkonu kullanalım dedik. Çünkü arkadaşlar bizim balkonumuzun aşağısı denize bakıyor. Ve bu demek oluyor ki Squid bebeğe sulu şaka yapacağız. En sevdiğim şakalardan biridir sulu şakalar. O halde arkadaşlar hemen anlatıyorum. İlk olarak biz halka oyuncağımızı tam şuraya koyacağız arkadaşlar. Ardından Squid bebeği çağıracağız. Ve ona diyeceğiz ki şu halkayı beş saniye tutar mısın? Biz halkanın içinden geçme oyunu oynayacağız. Ama bunu senin de görmen lazım. Çünkü halkanın içinden öyle bir geçeceğiz ki çok şaşıracaksın gibi şeyler diyeceğiz. Ve onun halkayı tutmasını sağlayacağız. O halkayı tuttuğumuzu sanıyorken bizler ise onu ittireceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle ona sulu şakamızı yapmış olacağız.
Evet, acayip eğlenceli olacak arkadaşlar. O halde arkadaşlar hemen başlayalım.
Peki o halde ilk olarak inandırıcılığımızı arttıralım. Çünkü arkadaşlar bu şakanın da başarısız olmasını istemiyorum. O yüzden arkadaşlar birazcık etrafa oyuncak serpiştirelim.
Serpiştirelim değil, koyalım baş gardiyan. <laughs> Türkçemizi düzgün kullanalım.
Tamam bence. Bu kadar oyuncak yeter. Şimdi arkadaşlar siz yerlerinize geçin ve oynuyormuş gibi görünün. Yani oynuyormuş gibi davranın.
Tamam.
O halde hazırsanız sesleniyorum. Squid bebek, Squid bebek bize bir bakar mısın? Yardımına ihtiyacımız var. Squid bebek.
Ne oluyor ya gene? Allah Allah. Dur bir şunlara bakayım en iyisi. Ne oldu Yiğit? Beni neden Çağırdın?
Squid bebek, hani sana az önce şaka yaptık ya. Onun için senden özür dilemek istedik. Ve barış teklifi olarak bizimle oyun oynamanı istiyoruz.
Oyun mu? Tamam, tabii ki de oynarım. Hem arkadaşlar ben sizin bakıcınızım bugün. Oyun oynayacağım tabii ki sizle. Peki arkadaşlar nasıl bir oyun oynayacağız?
Halkadan geçme oyunu. Yalnız Squid bebek, halkayı senin tutman gerekiyor. Ve tam olarak şu köşede durman gerekiyor.
İyi tamam, yapalım bakalım.
Tamam, şimdi hazırsan biz üçümüz halkın içinden aynı anda geçmeye çalışacağız.
Evet.
Evet. O zaman üçe kadar sayıyoruz.
O halde bir, iki, üç. Koşun arkadaşlar. İttirin ittirin.
<laughs> Yalnız şaka çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Vallahi bizden korkulur. Neyse neyse arkadaşlar, hemen aşağı inelim. Sıra D planında.
O zaman ne duruyoruz? Hadi yerlerimize geçelim.
Bakıcı, şalteri ne zaman çekeceğini biliyorsun değil mi?
Evet, tam içeri girdiği anda çekeceğim.
Tamam ama aman diyeyim hata yapma. Bu şakada başarılı olursa bakıcıyı evden gönderebiliriz.
Tamam Yiğit, deneyeceğim.
Arkadaşlar arkadaşlar Squid bebek sudan çıktı. Bize doğru geliyor. Hazırsınız değil mi?
Hazırız başgardiyan, hazırız. Sen de içeri girin ki görünme.
Tamam, ben de yerime geçiyorum.
Hepinize bol şans arkadaşlar. Ben şimdi gösteririm size Squid bebekle dalga geçmek neymiş. Hepiniz göreceksiniz. Size çok fazla ceza vereceğim. Hepinizin burnundan getireceğim. Açın şu kapıyı, açın. Gerçi açmayacaksınız normal. Ama benim her ihtimale karşı yedek anahtarım var. O halde açalım şu kapıyı ve size gününüzü gösterelim.
Bakıcı şimdi. Tamam Yiğit, çekiyorum.
Çocuğu, ay bu ne? Bu ne, ben nereye düştüm böyle? Çocuklar çabuk beni buradan çıkarın. Çıkarmazsanız sonuçları çok kötü olur.
Seni bir şartla çıkarırız Squid bebek. Bize bakıcılık yapmayacaksın. Çünkü bizler çocuk değiliz. O şartla çıkarırız. Ve bütün bunları sana biz bakıcı istemediğimiz için yaptık.
Evet Squid bebek, biz bakıcı istemiyoruz. Siz beni bakıcı mı sandınız? Ben bakıcınız değilim. Ben biraz sonra gelecek olan bakıcının arkadaşıyım. Hatta şimdi gelmek üzere.